Evet, yeniden günaydın. Profesör Doktor Edibe Sözen Hanım stüdyomuzda. Hoş geldiniz Sayın Hocam öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi Maltepe'yi ve dolayısıyla belediye başkan adaylığınızı konuşacağız ama önce ben sizinle ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Mutlaka zaten izleyenlerimizin ve dinleyenlerimizin çoğu bilgi sahibidir ama siz AK Parti MKYK üyesisiniz.
Evet.
Milletvekilliği yaptınız. Bir dönem genel başkan yardımcılığı yaptınız.
Evet. Evet.
Önemli bir akademisyensiniz iktisat, sosyoloji alanlarında. Ve şimdi de sahaya indiniz, hani deyim yerindeyse tırnak içinde.
Evet.
Benim bildiğim İstanbul'da 90'ların başında galiba ilçeye dönüştürüldü Maltepe Kartal'dan ayrılarak ve 92 doğrudur.
92.
Ve son işte o 20 yıl, 20 küsür yılda da İstanbul'un en hızlı ve en çabuk büyüyen, gelişen ilçelerinden birine dönüştü.
En çarpık tabii bu arada da. <laughs>
<laughs> Onu siz anlatacaksınız bilmiyorum. İlçelerinden birine dönüştü. Ben önce şeyi sorayım bir kere. Tabii Maltepe Belediye Başkan adaylığı meselesine girmeden önce zor bir şey değil mi sizin için geçiş? Yani biz sizi hep böyle daha hani ne diyelim ona daha ideolog, işin daha hani teori kısmında fikir üreten, özellikle AK Parti'ye ilişkin ve bu yolda çalışmalar olan biri olarak tanıyorduk.
Evet.
Şimdi herhalde esnafın arasında dolaşmaya başlamışsınızdır. Nasıl bir süreç bu öncelikle belediye başkan adaylığı?
Zor bir süreç ama çok keyifli bir süreç, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Biz sonuçta sosyal bilimcileriz, beşeri bilimcileriz.
Evet.
İnsanları tanımadan, insanları görmeden, yaşama biçimlerine şahit olmadan, sıkıntılarına, mutluluklarına, endişelerine şahit olmadan zaten bilimsel bir sonuç elde etmek de mümkün değil. Siyasi bir sonuç elde etmek hiç mümkün değil.
Hı hı.
Siyaset böyle bir alan. Yani halkla iç içe varsanız, onların görüşlerini hakikaten biliyorsanız ve onların umutlarına tercüman oluyorsanız siyasette başarılı oluyorsunuz. 2002'den bu yana AK Parti'nin başarısının arkasında insanları tanıma var. Bu tanımayı siyasette değerlendirme var. Evet, ben hiçbir zaman zaten çok ideolog olmadım. Çünkü bilimsel olarak da gündelik pratiklere önem veren biriyim.
Hı hı. Evet.
Bir de tabii 21. yüzyıl paradigması değişti. Yani bilimsel düşünme yöntemi değişti.
Hı hı.
Eğer sokaklara iniyorsanız, oralardan bir takım görüşler elde ediyorsanız bunu bilime aktarmak zorundasınız. Öyle oturup masa başında iş yapmak yok. Beşeri bilimciler bu yönde devam ettiriyorlar çalışmalarını. Bir de tabii sahalara biz çok alışığız. Yani 2004 seçimleri olsun, 2007 genel seçimleri, 2009 yine yerel seçimlerinde bizzat zaten süreçlerin içindeydik.
Evet. Hı hı.
Sahalardan çok fazla geri çekilmedik. Hatta çok keyifli. Yüzlerce gönüllüyle beraber hareket ediyoruz. Çok ciddi bir çalışma programı yapıyoruz her gün.
Sabah işte 7'lerden başlayan, akşam geç saatlere kadar süren, ben bakıyorum gönüllü ekipte, teşkilatımızın yani ilçe teşkilatlarımızın yönlendirmiş olduğu ekipte çok keyifli bir çalışma sürdürüyor. Zaten kampanyamızın şeyinde bu var. Ana fikrinde, ana temasında bu var.
Evet.
Keyifli olacağız. Çünkü insanlarımızı görüyoruz. Yaşadığımız yerdeki insanların sorunlarını dinliyoruz. Bundan daha güzel bir süreç olmaz.
Şeyi de sorayım. Şeyi de sorayım Edibe Hanım hemen. Şimdi tabii bildiğim kadarıyla AK Parti'nin İstanbul'daki ilçe belediye başkan adayları içindeki kadın kimliğiyle tek aday sizsiniz.
Evet. Evet.
Bunu sokakta şimdi Maltepe'lilerle filan mutlaka temasa başladınız. Zaten az önce de söylediniz. Bunun bir önemi, bir şeyini fark ediyor musunuz? Yani mesela biz önemsiyoruz kendi adımıza. Yani açıkçası bir kadın duyarlılığının şu ya da bu şekilde yönetimde olmasının, ben kendi adıma söyleyeyim.
Evet.
Hani Maltepe ilçesi olur, başka bir yer olur, bakanlık olur, hiç önemli değil. Daha işe yarar tırnak içinde bir şey olduğunu düşünenlerden biriyim. Maltepe'deki vatandaşın şeyi nasıl, bu konuya ilişkin yaklaşımı?
Valla çok güzel geri dönüşler var. Bir kere Maltepe ile örtüşen bir kimlik yani kadın belediye başkan adayı.
Hı hı.
Çünkü Maltepe'de seçmen sayısı olarak baktığımızda kadın nüfus çok fazla.
Evet.
Ve bir de tabii genç nüfus çok fazla. Yani en yüksek ortalaması 32 yaşında olan bir ilçe Maltepe.
Hı
Yani yaş şeyine baktığınızda, gruplarına baktığınızda 32 yaşında bir nüfusa, kadın nüfusu daha fazla olan bir ilçeye hitap etme noktasında biz buluştuk, seçmenlerimizle buluştuk, Maltepelilerle buluştuk.
hı.
Özellikle kadın adaylar tabii bunu çok gururla ve onurla ifade ediyorlar. Sen bizi temsil edeceksin, biz bundan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz diyen çeşitli kademelerden kadınlarımız var.
Hı hı.
Yani hiç çalışmayan, evinde vaktini değerlendiren kadınlarımızdan tutun da çalışan kadınlarımıza kadar her kademedeki kadınlarımız kadın aday olmasından memnun olduklarını ifade ediyorlar. Gençler hakeza yine böyle bir şeyleri var, eğilimleri var, yönelimleri var.
Hı hı.
Kendi fikirlerini çok rahat söyleyebiliyorlar. Eleştirilerini çok rahat gerçekleştirebiliyorlar. Bir abla gibi, bir anne gibi gördükleri için belki bunu çok daha rahat yapabiliyorlar.
Harika. Peki şeyi de sorayım ben size şimdi Edibe Hanım. Şimdi Maltepe ilçesi İstanbul'da AK Parti açısından da aslında kritik ilçelerden biri ya da stratejik ilçelerden biri. Neden? Çoğunluğu zaten AK Partili belediye başkanlarının hali hazırda görevde olduğu ilçeler. Onun dışında işte Beşiktaş gibi, Kadıköy gibi genellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olduğu birkaç ilçe var.
CHP'li. Evet, evet,
Maltepe tam arafta bir ilçe aslında. Bir dönem AK Partili belediye başkanı vardı, şimdi CHP'li.
evet.
Bu sizi ürkütüyor mu? Daha doğrusu nasıl bir strateji geliştiriyorsunuz yeniden AK Parti'nin belediyesi olması için, AK Partili belediye olması için?
Şimdi biz zaten yaklaşık 3 aydır, yani 3 ayı geçkin bir süredir sahadayız.
Hı hı.
Yani bu süreci çok iyi kullandığımızı düşünüyorum ben. Herkesle aşağı yukarı görüşmeye çalışıyoruz. Herkesle aşağı yukarı temas kurmaya çalışıyoruz. Her kesimden insanla. İnsanlarda çok büyük bir memnuniyetsizlik var. Çünkü AK belediyeciliğin milimetrik hesaplarla kent yönetimine tabi olduğunu biliyoruz. Gerek ulaşım anlamında, gerek sosyal donatılar anlamında, gerek kentin estetik yönünün geliştirilmesi anlamında. Maalesef CHP belediyeciliği 70'li yıllardan kalma bir modelle süreci götürüyor. Zaten Beşiktaş ve Kadıköy gibi ilçelere baktığımızda buralar altyapısı tamamlanmış ilçeler olduğu için çok fazla burada belediye başkanının bir altyapı çalışması yapmasına gerek yok.
Evet, doğru.
Ama Maltepe şu anki konum itibariyle diğer ilçelerle mukayese edildiğinde 20 yıl gerisinde İstanbul ilçelerinin. Tabii ki 5 yıllık bir kayıp, Maltepe'deki 5 yıllık bir kayıp 5 yıla denk gelmiyor. 5 yıllık bir kayba denk gelmiyor. Bu sosyoekonomik durumu da etkiliyor. Kentsel dönüşüm sürecini de etkiliyor. O bakımdan AK belediyecilik diyelim, AK Parti belediyeciliği 94'ten bu yana tecrübesi olan bir belediyecilik, gerek projelendirme noktasında, gerek ulaşımın daha rahat temin edilmesi noktasında, gerek kadınlara, yaşlara, engellilere, çocuklara ulaşma noktasında hakikaten kendini ispatlamış, kendini İstanbul'da çok iyi konumlandırmış bir vizyonun adıdır aynı zamanda.
Mutlaka.
O bakımdan CHP belediyeciliğinin kendisini çok ciddi anlamda geliştirmesi lazım ki insanlara dokunabilsinler.
Evet.
İnsanlara dokunamıyorlar ama dediğim gibi Maltepe'de insanlar bundan ciddi anlamda çok şikayetçi. Belediye başkanını görmek istiyorlar. Belediye başkanının kendi yanlarında olmasını istiyorlar. Bize gelen en büyük şeylerden biri bu inşallah.
Bunu hepimiz istiyoruz aslında tabii ki canım, elbette yani.
Bunu hepimiz istiyoruz ama zaten AK Parti belediye başkanlarının böyle bir şey yok. Bu bizim için lüks bir şey değil. Bu bizim için görevlerden bir tanesi zaten.
Hı hı.
Halkın sesini dinlemek, onlarla beraber olmak, hal hatır sormak, şeffaf yönetim, kapıyı açtığınızda girebileceğiniz bir yönetim, bir belediye başkanı. Ben zannediyorum ki saha bunları çok özlemiş. AK Parti belediyeciliğini özlemiş. Hatta öyle diyorlar. Özledik gelin artık diyorlar.
Peki birkaç cümlede <laughs>
Biz de az kaldı diyoruz, az kaldı geliyoruz diyoruz.
sizi izleyen, bizi dinleyen aynı zamanda Maltepe'lilere, Maltepe özelinde hemen böyle birkaç başlık var mı aklınızda? Eğer belediye başkanı olursanız ilk elde harekete geçeceğiniz, ilk elde temas edeceğiniz projeler.
Şimdi Maltepe öyle ilginç bir yer ki bir aşağısı Akdeniz, yukarısı Karadeniz, ortası Anadolu'nun bir bileşimi olan bir ilçe.
Hmm.
Yani otobandaki kocaman bir mahalle aslında bir yönüyle de.
Evet.
O bakımdan her yere ayrı projelerimiz var. Biz bu projelerimizi Büyükşehir Belediye Başkanımızın yönlendirmiş olduğu ekiple oturduk, çalıştık, konuştuk.
22 Şubat'ta eğer Kadir Başkan ziyarette bulunacak, eğer şey olursa, bu program kesinleşirse biz Büyükşehir'le birlikte açıklayacağız projelerimizi.
Hı hı. Aa.
Ulaşım anlamında, kentsel dönüşüm anlamında, kadınlar, gençler, çocuklara yönelik projeler anlamında ve tabii ki bu projeleri biz mega projeler, yani büyük projeler, mutlaka Büyükşehir'le yapılması gereken projeler olarak tasnif ettik. Bir de yerelde doğrudan insanlara yönelik hizmet projeleri olarak tasnif ettik. Çok çarpıcı örnek verecek olursam, halihazırda biz daha henüz seçime girmeden çok güzel bir projemiz bitmek üzere.
Lütfen.
Biz buna Maltepe Yarımadası diyoruz. Bu bir spor ve rekreasyon alanıydı biliyorsunuz.
Hı hı.
1.200.000 metrekarelik bir alan. Maltepe'nin en önemli sorunlarından biri merkezinin olmaması.
Evet.
Maltepe'ye bir merkez lazım.
Doğru.
Bu Maltepe Yarımadası ilk başlarda birçok itirazla da karşılaşmış olmasına rağmen Maltepe Yarımadası oradaki insanların bütün ihtiyaçlarını, eğlenme, kültür, serbest zaman değerlendirme ihtiyaçlarını karşılayabilecek kocaman bir alan. Bunun bir kısmı açıldı. Gidip yürüyüş yapabilirler, görebilirler. 25 binden fazla ağaç dikildi bölgeye. İnanılmaz güzel yemyeşil bir alan. Bir de tabii yukarıda, yani üst bölgede, hani daha Karadeniz'e yatkın olan ikliminde de bölge parkının tamamlanması, Büyükşehir'den imzası çıktı bunun. Yukarıda da kocaman bir bölge parkı ki bu bölge parkı Türkiye'nin en büyük bölge parkı olacak. Orada da yine bütün kesimlere, Anadolu yakasında yaşayan bütün insanlarımızın bir cazibe merkezi olarak addedeceği bir yer. Çok büyük bir yer. Ben hektarla belirteyim, 585 hektarlık bir yer. Bugün herkesin işte New York'ta bildiği Central Park'ı gidip görmeye gelen insanlardan biliyoruz. Neredeyse 50 milyon nüfus sadece Central Park'ı görmeye gidiyor. Bu park Central Park'ın 2 katı kadar büyüklükte olacak bir park.
Çok büyükmüş hakikaten.
Evet, aşağıda kocaman bir parkımız, yukarıda kocaman bir parkımız.
Evet.
Orta kesimde yaşayan çarpık kentleşme içinde çok ciddi kentsel projelerimiz var. Kentsel dönüşüm projelerimiz var. Bu projelerimiz aslında protokolleri yapılmış projeler. Ama bir türlü uygulamaya geçmemiş. Bir vaat olarak sunulmuş fakat 5 yılda herhangi bir adım atılmamış.
Öyle kalmış.
Biz gelir gelmez kentsel dönüşüm noktasında da insanlarımızı mağdur etmeyecekleri şekilde derhal yeni bir yapılandırmaya geçeceğiz. Çünkü insanlar iki arada bir derede, demin söylemiş olduğunuz gibi Araf'ta diyorlar ki eğer dönüşüm olacaksa eski binalarımızı onarmayalım.
Evet.
Dönüşüm olmayacaksa başka bir formül düşünelim.
Doğru.
Gerçekten şeyleri çok büyük. Gelecek Ne diyelim, beklentileri çok yüksek. Biz bu beklentileri bir şekilde temin edeceğiz. Çünkü ekibimiz var. Ne yapacağımızı biliyoruz. AK Parti belediyelerinin en önemli özelliklerinden biri de bilgi sistemli çalışmaları. Bakın, bilgi olmadan kent yönetimine talip olmamalısınız. Yani kentin kültürü noktasında da, tarihi noktasında da, yeniden yapılaşması noktasında da, afet noktasında, korunması noktasında da bilgi sistemleri sağ olsun birçok arkadaşımız bize bu konuda hem gönüllü destek oluyor, hem bu alanda çabalarını sürdüreceğini söylüyor.
Mutlaka.
Her kesimden Maltepe bilgisini geliştirecek bir alanımız var. Zaten biz bu bilgi sistemini aday olmadan da kullanmaya başladık. Yani insanlar nerede yaşıyorlar, nasıl yaşıyorlar, beklentileri nedir, sosyoekonomik durumları nedir? Bunların bir tespitini yapmadan sahaya çıkmak olmaz.
Evet. Şimdi Edibe Hanım, Sayın Hocam, <laughs> aynı zamanda hazır sizi burada ağırlamışken profesör kimliğinizle, akademisyen kimliğinizle, sosyolog kimliğinizle de oradan da yola çıkarak şu 17 Aralık sürecini de birkaç cümle konuşalım isterim.
Buyurun, buyurun. Estağfurullah.
Şimdi Sayın Başbakan sürekli seçime 30 Mart'a vurgu yapıyor konuşmalarının tamamında ve bu seçimin 30 Mart seçimlerinin daha öncekilerden daha önemli olduğunu söylüyor. 17 Aralık sürecinden sonra özellikle bu cümleleri kullanmaya, kurmaya başladı. Siz nasıl görüyorsunuz? Daha özelinde 17 Aralık süreciyle birlikte Maltepe'de insanlara dokunurken, onlarla görüşürken nasıl bir yansıması var halkın üzerinde? Tespitleriniz bir sosyolog gözüyle nedir? Onları da alalım.
İnsanlarımız da bu 17 Aralık'tan sonra tabii yerel seçimlerin çok önemli olduğu kanaatindeler. Bugüne kadar yani 12 senedir yapılan yeniliklerin, daha doğrusu sessiz devrimin, Türkiye'de yaşanan sessiz devrimin bilincindeler. Yani çok büyük imkanlara kavuşulduğunu ifade ediyorlar. Ve Başbakanımızın Türkiye'yi kalkındırma hamlesinin aktörü olarak görüyorlar. O bakımdan sahada ciddi anlamda bir sorun yok. Ama tabii insanlar yerelde yerel sorunlarını daha fazla dile getiriyorlar.
Hı hı.
Ama genel olarak da seçimin heyecanını yakalamış insanlar, 30 Mart heyecanını herhangi bir uluslararası sistemle çarpışmadan, çatışmadan süreci götürmek istiyorlar ve Türkiye'yi hakikaten bu genel yerel seçimlerin belli bir noktaya taşıyacağını, yani Türkiye'nin istikrarının sağlanması noktasında 30 Mart yerel seçimlerini çok önemsediklerini ifade ediyorlar.
Evet.
Zaten bizim biliyorsunuz bu coğrafyada her seçim sonuçları insanlarımızın seçim konusunda ne kadar hassas olduğunu bize gösteriyor. Yani bu kadar isabetli sonuçlar bu milletin karakteriyle çok yakından alakalı.
Kesinlikle doğru. Doğru. Doğru.
İnsanlar kesinlikle evet oyumuzu size vereceğiz Ya da oyumuzu asla size vermeyeceğiz şeyinde bulunmuyorlar. Hadi bir çalışın bakalım, hayırlısı bakalım. Oyumuz elbette ki AK Parti'ye bakalım diyen sesler çok daha fazla. Ben bunun hakikaten bir feraset, bu millet güçlü bir ferasete sahip. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Demokrasiyi güçlendirdikleri için, demokrasi adına yapmış oldukları bu seçimlerde en güzel değerlendirmeyi yaptıkları için Anadolu coğrafyasının ferasetini asla unutmayacağız ve 30 Mart yerel seçimleri bize tekrar bu 1000 yıllık, 100 yıllık demokrasi tarihinde, 1000 yıllık mücadelede bize tekrar sandıklardan bunu gösterecek.
Evet, sandıklar demişken şimdi Edibe Hanım, tabii bütün Türkiye genelinde 30 Mart, daha doğrusu 31 Mart sabahı sonucu en merakla beklenen aslında yerlerden biri Maltepe ilçesinde ne olacak diye. Ki AK Parti açısından da büyük öneme haiz ki sizin gibi kıymetli bir ismi oradan aday olarak gösterildi. Siz de kabul ettiniz mutlaka. Dolayısıyla biz de merakla bekliyoruz yani ne olacağını. Şuraya geleceğim. Tabii ki bu sonucu merakla beklenen bir ilçe olması aynı zamanda sizin işte tırnak içinde saha tabir ettiğiniz Maltepe'de çok daha fazla halkın içinde olmanızı, işte bir de ne bileyim bir yerlere gidip bir şeyler konuşmanızı, projelerinizi anlatmanızı da gerekli kılıyor. Ama biliyoruz ki sizin aynı zamanda sağlıklı ve sağlam yürüyen bir aile hayatınız da var. Zor olmuyor mu ya? Ya bir kadın olmak özellikle zorlamıyor mu sizi?
Şimdi biz şöyle bir ekibin, yani AK Parti kadrosu bir kere şuna inanmış. Hizmet etmek her şeyden önemli bir, ne diyelim, önemli bir ilkemiz. Biz Türkiye'nin kalkınmasına kendimizi adamış insanlarız. Bunu görmemiz lazım. Her ülkenin kaderinde belli kuşaklar vardır. Ve bu kuşakların misyonu bellidir. Elbette ki aile hayatımızdan fedakarlık yapıyoruz. Elbette ki eş ve dostlarımızı görme noktasında özlemlerimiz oluyor. Onların bir takım serzenişleri oluyor. Ama onlar da inanıyorlar ki bizim kuşağımız, yani bu 12 senedir, 13 senedir Türkiye'ye hizmet eden kuşak bu ülkede rahat bir şekilde yaşanacaksa eğer bizim gibi insanların çalışmasını şart koşuyor. Bütün ülkelerin kaderinde böyle kuşaklar vardır ve onlar kalkınma hamlesi gerçekleştirmişlerdir. Ülkelerin kalkınmalarına baktığımızda 16 saat çalışılan dönemler vardır, 14 saat çalışılan dönemler vardır, işte 8 saat çalışılan dönemler vardır ve en yüksek çalışma dönemlerinde ülkeler bir adım atmışlardır, bir sıçrama yapmışlardır.
Evet.
Türkiye bu süreçten geçerken evimizde oturup keyifli bir hayat sürmemiz imkansız. Çünkü geleceği çocuklara emanet edeceğiz, onların çocuklarına emanet edeceğiz.
Böyle bir idealist yaklaşımımız var ama bu idealizm aynı zamanda gerçekliği olan bir idealizmdir. Biz bu kuşağın temsilcileriyiz. Ne gerekiyorsa ülkemiz için, ilçelerimiz için, kentlerimiz için elimizden geleni yapmaya hazırız. Bilgi birikimimizi aktarmak zorundayız ve hizmet neredeyse bizim için.
Evet.
Vekil olacaksak vekillik, partide yönetici olacaksak yöneticilik, üniversitede akademisyen olacaksak akademisyenlik. O yüzden bizde herhangi bir sınırlama yok. Hani belli bir takım şeyler vardır. Batı'da da bir takım görüşler vardır. Yani bir ülke kalkınma hamlesindeyken akademisyenler de birer siyasetçi, siyasetçiler de birer akademisyen olarak çalışabilir diye bir Frankfurt Okulu'nun bir görüşü vardır.
Evet.
Bu da kanıtlanmış bir gerçekliktir. Biz her kademede çalışmaya hazırız. Yeter ki kalkınma hamlemiz tam anlamıyla gerçekleşsin.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Edibe Sözen, AK Parti Maltepe, İstanbul Maltepe İlçe Belediye Başkan Adayı sabahın bu erken saatine zahmet ettiler. Konuğumuzdu. Hayırlı olsun diyoruz tekrar. Hem kendisi için hem AK Parti için. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hakikaten 30 Mart seçimleri büyük bir heyecanla yurt genelinde bekleniyor. Maltepe'de, İstanbul'un Maltepe ilçesi de o heyecanla beklenen, heyecan dozu en yüksek yerlerden biri olacak kuşkusuz.
İnşallah.
Biz Edibe Hanım'a bir kez daha